Arkadaşlar soruyu çözmeden önce bir notumuz olacak. Bu notu da defterinizde bir yere yazın. Muhakkak bulunsun. Soru çözme size çok kolaylık sağlayacaktır. Not dedik. Şimdi buradaki notun amacı ne? Simetri ekseni ile ilgili bilgi vereceğiz. Örneğin burası x ekseni olsun. Bu siyahla çizdiğimiz. Herhangi bir parabol çizelim. Parabolün kolları aşağı ya da yukarı yönlü fark etmez. Örneğin buradaki örnek aşağı yönlü. Biz yukarı yönlü çizelim. Yani ne anlatacaksak aşağıya da yukarı yönlü olması fark etmez diye çizelim bunu. Tamam arkadaşlar. Bir de simetri ekseni çizelim. Simetri ekseni arkadaşlar bu olsun. X eşittir R. Simetri ekseni bu. Simetri ekseni. Bu da x eksenini kesen noktalar. Buraya x1, buraya x2 dediğimiz zaman neydi bu? X1 artı x2 bölü 2 yani eksi b bölü 2a'ydı. Şimdi örneğimizi verelim. Bakın bir de şurada şunu da hatırlayalım. Simetri eksenindeki simetri ekseninin sağ ve sol tarafında x ekseni kesen mesafe uzunlukları birbirine eşittir. Yani buradaki mesafe ile buradaki mesafe ikisi birbirine eşittir. Her daima böyledir arkadaşlar. Benzer bir şey alalım bir daha. Bakın örneğin bu ne olsun? X eşittir 4 doğrusu olsun. Simetri eksenimiz bu olsun. X eşittir 1 dediğim zaman ne olması lazım? 1, 7 daha 8. 8'in yarısı 4. Demek ki burası 1 ise burası 7 olur. Simetri eksenine göre. Aradaki mesafeye bakın. 1 ile 4 arası mesafe 3. 4 ile 7 arası mesafe 3. Başka bir örnek de alalım misal. Ama alacağımız noktalar muhakkak parabol üzerinde olması lazım. Bakın. Burada x eşittir kaç olsun örneğin? Eksi 1 aldık. Bunun muadili olan kimdir? Yine parabol üzerindeki nokta bakın. X eşittir kaç olacaktır? Buradaki mesafe ile buradaki mesafe aynı olacak. Eşittir.
Bakın eksi 1 ile 4 arası kaçtır? 5 birim fark. 4'e 5 birim fark daha fazla artı ne olur? 9. Demek ki burası da 9'dur. X eşittir 9. Başka bir örnek daha verelim. Örneğin burası ne olsun? X eşittir eksi 3 olsun. Ve buna karşılık gelen simetri eksenindeki diğer x noktası kaç olur? Bakın buradaki mesafeler de birbirine eşit. O zaman burası arkadaşlar bakın ne olur? Eksi 3'ten 4'e kaç fazla artış var? 7. O zaman geldik 4'e 7 daha ilave ettiniz 11. Burası da x eşittir 11 noktasına denk gelir. Soru çözümünde bu size pratiklik sağlayacaktır. Şimdi sorumuzu çözmeye çalışalım. Burayı temizleyelim. Sorumuza bakalım. Şekilde verilen y eşittir fx fonksiyonunun maksimum değeri 8 ve maksimum noktasının apsisi eksi 5'tir. Burası. Direkttir bu zaten. O zaman simetri ekseni kaçtır bunun? 5'tir arkadaşlar. Onu da belirtelim burada. Bir düzgün çizemedik ki. Heh, tamam. Bu simetri ekseni. X eşittir R eşittir eksi 5. Geldik. Buna göre A 0 ve B 0 noktalarında fonksiyon x ekseni kesmektedir. Burada. Burada. Bu durumda bakın buradaki uzunlukla bakın bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşittir. Aynı gördük zaten. Buna göre bu ifadenin sonucu kaçtır diye sormuşlar. Öncelikle bakın f0'ın değeri kaçtır? Bakın burasıdır. Başka bir renk çizelim ki karışacak çünkü yoksa. Burası bakın f0'ın değeri. Bunu biliyoruz ama değer olarak tabi bilmiyoruz. Örneğin burası kaç olsun? K olsun. F0 kaça eşit oldu bakın? K'ya. Geldik şimdi B artı 2 noktasına bakalım. Burası B noktası ise B artı 2 bunun 2 birim sağındadır. Burası B artı 2. A noktası burada arkadaşlar. A'dan 2 birim daha geri gidin diyor. Bakın burası olur. A eksi 2. Karşılık gelen Y değeri burası. Bu da tamamdır. Bakın arkadaşlar. A artı B bölü 2 kaça eşittir?
Bakın A artı B bölü 2 simetri ekseni değil midir? Çünkü A ve B x ekseni kesen noktalar. Bu durumda A artı B ne oldu arkadaşlar? Eksi 10 oldu. Geldik. Bundan hareketle. Bakın B artı 2 ile A eksi 2'yi toplayın. Ve 2'ye bölün. Bakın bunlar gitti. Bu ne oldu? B artı A bölü 2. Yani yine simetri ekseninin kendisini verdi. Dikkat ettiniz mi? Yine burayı verdi. Bu durumda ne olur? Bunlara karşılık gelen y değerleri de eşittir. Yani ikisi de aynı y değerine sahiptir arkadaşlar. Buraya. Bu durumda FB artı 2 eşittir F A eksi 2. Bir diğer durumumuz ne kalmıştı? F eksi 10. Bakın 0 ile eksi 10'u toplayın. 2'ye bölün. Kaç çıkıyor? Eksi 5. Yine burası çıktı bakın. R'nin kendisi çıktı. Simetri ekseni kendisi. Yani F0 ile F eksi 10 birbirine eşittir. F eksi 10. Burası belki eksi 10 burada bir yerde. Bak onu çiziyoruz. Bu ikisi arasındaki mesafe de eşit olur. Ve bu durumda bu ikisi birbirine eşit. Bu ikisi birbirine eşit. Ve ne olur? Bu iki ifadenin toplamları kendi aralarında eşit olacağı için sonuç kaça eşit olur? 1. Şekilde fx eşittir a çarpı x kare artı bx artı c fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi x'e 0 verdiğim zaman x eşittir 0 için fx'in değerini bulalım. Ne olur? F0 eşittir ne olur? Direkt c olur. Yani burası c'dir arkadaşlar. Bu bir. Yani c'miz nedir bu durumda? Pozitif. Sonrası burası simetri ekseni değil mi arkadaşlar? Çünkü burası direkti. Direkt. Burası simetri ekseni. Yani x eşittir r. Böyle geliyor. Peki x eşittir r nedir burada? Negatiftedir. Çünkü bakın x değeri negatif burada. R dediğimiz ifade arkadaşlar eksi b bölü 2a değil miydi? Tamam. Bu da başka bir durum. Bir de bakın parabolün kolları nasıldır arkadaşlar? Aşağı yönlü. Parabolün kolları aşağı yönlüyse x karenin katsayısı yani a nedir? Negatiftir.
A negatif. Bu durumda arkadaşlar eksi b bölü 2a sıfırdan küçükse b bölü 2a sıfırdan büyük olur. A negatif olduğundan dolayı bu sonuçta pozitiftir. Bu durumda b ne olur? B de negatiftir. Bakın arkadaşlar bunları elde ettik. Bunların dışında yanlış olan cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne. Neden? Çünkü C pozitif. A negatif. Eksi A ne olur? Pozitif olur. İki pozitifi toplamı pozitif. Yani C eksi A ne olur ifade? Pozitif. Pozitif ifade mutlak değer dışına olduğu gibi çıkar. Bu durumda bu yanlıştır. Sıradaki örneğimiz fx eşittir m eksi 2 çarpı x küp artı mx kare eksi x eksi m. Parabolünde ordinatı 4 olan noktalardan birinin apsisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın dikkat edin. İşin sırrı öncelikle burada. Parabol dediği nedir? İkinci dereceden bir denklemdir. Peki burada üçüncü derecede bir ifade var. Bu durumda burasının katsayısı ne olur arkadaşlar? Sıfırdır. Yani m eksi 2 eşittir sıfırdan m eşittir 2 bulunur. Fonksiyonumuz ne olur? M yerine 2 yazdık. Burası 0. 2 yazdım. 2x kare eksi x eksi 2 oldu. Bunun sonucunun ne olmasını istiyoruz? Ordinatının yani fx değerinin kaç olmasını istiyoruz? 4. Yazalım. 2x kare eksi x eksi 2 eşittir 4'ten. Buradan da 2x kare eksi x eksi 6 eşittir 0. Çarpanlarına ayırdığımızda gençler bu 2x artı 3'e x eksi 2 eşittir 0 olur. Ya bu ifade 0'dır veya bu ifade 0'dır. 2x artı 3 eşittir 0 ise x eşittir eksi 3 bölü 2 bulunur. X eksi 2 eşittir 0 ise x eşittir 2 bulunur. Şıklarda ya 2 olacak ya da eksi 3 bölü 2 olacak. Verilen nedir arkadaşlar? Eksi 3 bölü 2 ile Adana. Bir sonraki örneğimizde ise fx ve hx parabolleri x eksenini aynı noktalarda kesmektedirler. Buna göre a artı c toplamı kaçtır? Arkadaşlar şimdi kastedeni bir hayal edelim. Örneğin bir simetri şey olsun, apsisimiz olsun bu. X ekseni.
Parabolün zaten bunun kolu aşağı yönlü. Dikkat edin. Bu hx olsun. Bu da arkadaşlar bakın fx olsun. Bunun kolları da bilmiyoruz gerçi de. O da zaten yukarı yönlü büyük ihtimalle. Bakın. Bu da fx olsun. Bakın fx ve hx x eksenini aynı noktada kesiyor. Demesi budur. Şekil bu. Buna x1 dedik. Burada da x2 olsun. X1 hem hx fonksiyonunun üzerindedir hem de fx fonksiyonunun üzerindedir. X2 de yine hx fonksiyonunun üzerindedir, fx fonksiyonu da üzerindedir. Fonksiyon üzerindeki noktalar fonksiyon denklemini sağlar ve bu denklemlerin köküdür arkadaşlar ayrıca. Şimdi öncelikle kök toplamlarına bakalım. Fx için daha doğrusu yazalım. Fx için kök toplamları. X1 artı x2 eşittir. Ben burada katsayıları yazalım. A dediğimiz x karenin katsayısı A. B dediğimiz x'in katsayısı 3. C dediğimiz sabit sayı eksi 18. Buna göre kök toplamları neydi formülümüzde? Onları da bir hatırlayalım. Eksi B bölü A'ydı. Kök çarpımları da lazım olacak. Onu da yazayım arkadaşlar. C bölü A'ydı. Bundan hareketle x1 artı x2 eksi 3 bölü A. Çarpımlara baktık arkadaşlar. X1 çarpı x2 C bölü A. Eksi 18 bölü A. Bu fx için. Bir de ben hx için bakayım. O yüzden maviyle gösterelim. Hx için. A dediğimiz ifade burada eksi 2. B dediğimiz ifade eksi 2. C dediğimiz ifade ise C'dir burada. Bu durumda kök toplamları ikisi de aynı olacağı için arkadaşlar aynı x1 ve x2'den bahsediyoruz çünkü dedik burada. Burada x1 artı x2 ne olur? Eksi eksi 2 bölü eksi 2. Kök çarpımları c bölü eksi 2. Bunları not ettikten sonra arkadaşlar buradan bakın sadeleştirmemizi yapalım. Eksi eksi artı. Bakın bu eksi bu eksi gitti. Arkadaşlar 2 bölü 2 1'dir. Bu durumda a'mız ne olur? 3 olur. Burada da bakın eksi eksi karşılıklı gitti. Artı oldu. Sadeleşti.
A'yı 3 bulmuştuk. 18 bölü 3 eşittir C bölü 2. Burası 6. 6 çarpı 2'den de C eşittir arkadaşlar 12 bulunur. Bizden istenen nedir arkadaşlar? A artı C toplamı. Bu da 3 artı 12'den 15 bulunmuş olur. Cevabımız Cizre. Fx eşittir x kare eksi 4x artı 2k artı 1. Hx eşittir eksi x kare artı 2a eksi 6 çarpı x artı 3. Parabolleri tepe noktalarında teğettir. Buna göre a artı k toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle bunu bir anlayalım. Ne demek istediğimi. Fx'i maviyle çizeyim. Bu parabolün kolları nasıldır arkadaşlar? Bakın yukarı yönlü. Bu fx. Hx'i de kırmızıyla çizelim. Bunun parabolün kolları nasıldır bakın. X karenin katsayısı negatif olduğu için aşağı yönlüdür. Tam tepe noktalarında bunlar teğetmiş bakın. Tepe noktası ikisi de aynı. Tepe noktası dediğimiz ne değil? Trekti arkadaşlar. Her ikisindeki de trekler aynıdır arkadaşlar. Tamam mı? Burada arkadaşlar R'yi bir hatırlayalım öncelikle. R neydi? Eksi B bölü 2 aynı değil mi arkadaşlar? Şimdi burada bu kısmı fx fonksiyonu için bakacağız. Burası için ise hx fonksiyonu için bakalım. Tepe noktası R'ye burada ne olur arkadaşlar? Fr. Çünkü K'sı ne olur? Fr'ydi hatırlayın. Hx'in de tepe noktası arkadaşlar R'ye, bu iki R de aynıdır. Fonksiyon nedir burada? H'tır. H, R olacak tepe noktası. Şimdi inceleyelim. Öncelikle apsis için. Burada A dediğimiz ifade x karenin katsayısı, B dediğimiz ifade x'in katsayısıdır. Burada da A dediğimiz ifade x'in katsayısı, B dediğimiz ifade ise pardon x karenin katsayısı bu. B dediğimiz ifade ise x'in katsayısı. Şimdi buradan hareketle. Öncelikle fx fonksiyonu için tepe noktasını bulalım. R eşittir buradan. Eksi 4 bölü 2 çarpı 1'den 2 bulundu. R'si 2 arkadaşlar. Apsis 2. Şimdi ordinatı bulalım. Yani K'sı. Burada K dediği nedir? F'dir arkadaşlar. F'yi bulacağız. Fr.
F dediğimiz ne oldu? F2 oldu. R'yi 2 bulmuştuk. Getirip fonksiyonda x gördüğümüz yere 2 yazalım. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 2k artı 1. Buradan da arkadaşlar f2 ne olur? 2k eksi 3 bulunur. Tepe noktası ne oldu bu durumda? R'ye 2k eksi 3. Şimdi h fonksiyonu için bakalım. H fonksiyonu için arkadaşlar R dediğimiz ifadeyi kaç bulduk burada zaten bakın. R'si 2. Bu 2'yi de buradan hesaplayalım. Eksi b bölü b'si 2 çarpı a. 2 çarpı eksi 1. Buradan arkadaşlar a 5 bulundu. A'sı 5. Şimdi bir de ne lazım bize? F, pardon F diyorum. Bu h fonksiyonudur. Hr yani h2. Geldik fonksiyona. Ne yazacağız? X gördüğümüz yere 2 yazacağız. Eksi 2'nin karesi artı a'yı kaç bulmuşuz? 5. 2 çarpı 5 eksi 6 çarpı x dediğimiz ifade, yani pardon 2 yazacaktık. Artı 3. Buradan da arkadaşlar h2 kaça eşit oldu? 7'ye eşit olur arkadaşlar. Buradan da tepe noktası ne oldu? R'ye, R'si 2, H2'si kaç oldu? 7. Ve bu durumda bakın arkadaşlar 2, 2 ile eşit aynı tepe noktası olduğu için 2K eksi 3 kime eşittir? Bakın 7'ye. Buradan K eşittir 5 bulundu. Bizden istenilen neydi? A artı K toplamıydı. A'yı 5 bulmuştuk. K'yı da pardon evet doğrudur. A'yı 5 bulmuştuk. K'yı da 5 bulduk. Bir an için şaşırma falan. K'yı 5 alıyordum. Yani 7 alıyordum neredeyse. Bu da eşittir 10. Cevap C, Cizre. Tamam. Sonraki sorumuza geçelim. Fx eşittir a çarpı x artı b, gx eşittir a çarpı x kare artı bx artı c fonksiyonları veriliyor. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur?
A çarpı B sıfırdan küçük ve B büyük 0 için fx artandır. Şimdi bakalım. A çarpı birinci için inceliyoruz arkadaşlar sırasını. A çarpı B sıfırdan küçükse ve B sıfırdan büyük diyor. A çarpı B sıfırdan küçük, B sıfırdan büyük ise. Peki arkadaşlar burada B pozitif. B pozitifse A çarpı B negatifse A ne olur? A burada arkadaşlar negatif oldu. Geldik. Fx fonksiyona bakalım. Bu bir doğru denklemidir arkadaşlar. Doğru denkleminde eğim, fx'in eğimi nedir arkadaşlar? Eğim eşittir A'dır. A'yı ne bulduk? Negatif. Eğim negatifse bu azalan bir fonksiyon değil midir? Fx azalandır. Bu şartlar altında tabii. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci madde. A sıfıra eşit. B sıfırdan küçük için gx azalandır. Bakalım. Gx eşittir. A'ya 0 verirseniz ne olur arkadaşlar? Burası 0 çarpı x kare artı bx artı c. Gx eşittir bx artı c bulunur. Burada arkadaşlar b'yi ne alın diyor? Negatif. Küçük 0. Gx'in eğimi ne olur burada? Bu bir doğru denklemidir. Bakın. Eğimi arkadaşlar B olur. B negatiftir. B negatif olduğundan dolayı eğim negatifse verilen fonksiyon her zaman nedir? Azalandır. Bu doğru. Bu yanlıştı. Üçüncü şıkka bakalım arkadaşlar duruma. Gx fonksiyonu y eksenini 0c noktasından keser. Bakalım. Y eksenini kesen noktayı bulmak için x'e 0 veriyorsunuz. O zaman g 0 bulacaksınız. Ve bu da a çarpı 0'ın karesi artı b çarpı 0 artı c'den g0 kaça eşit oldu? C'ye. Y ekseni kesen nokta neymiş? C'dir. Apsisi 0, ordinatı C. Doğrudur. Bu durumda 2 ve 3 doğrudur. 1 yanlıştır. Elazığ.
Şekilde bir köşesi y eşittir x eksi 2'nin parantez karesi parabolü üzerinde diğer köşeleri eksenler üzerinde olan O, A, B, C karesi çizilmiştir. Burada gözüküyor arkadaşlar. Buna göre O, A, B, C karesel bölgesinin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar ben burada kare olduğu için her birinin uzunluğu birbirine eşittir. Örneğin OA arası mesafe A birimse OC arası da A birimdir. Değil mi? BC arası da A birimdir. AB arası da bakın o da A birimdir. Burası arkadaşlar dikkat edin orijinin sağ tarafı. Uzunluk A ise o zaman buradaki A noktasının apsisi ne olur arkadaşlar? A olur. Burası A'dır. Geldik. Fonksiyonumuz demiş arkadaşlar bakın y eşittir x eksi 2'nin karesi denklemine sahiptir. B'nin de bakın apsisi A'dır. Ordinatı yani y'si ne olur? X gördüğümüz yere A yazarız. O da ne olur arkadaşlar? A eksi 2'nin karesi. Noktamız bu. Bu durumda C'nin bakın ordinatı ne olur? A eksi 2'nin karesi. Dikkat edin arkadaşlar. Sıfırdan buraya olan mesafe A'dır. Bir de ayrıca bu ifade neye eşittir? A eksi 2'nin parantez karesine eşittir. Sonuçta ikisi de aynıdır. Dikkat ettiniz mi? Bakın burada ordinat da A birimdir. Ve buradaki de buradan da geldiğinde ordinat A eksi 2'nin karesi. O zaman A ile A eksi 2'nin karesi ifadeleri birbirine eşittir. Buradan A eşittir A kare eksi 4A artı 4'ten A'yı sağ tarafa attık. Buradan da A kare eksi 5A artı 4 çarpanlarına ayırsak arkadaşlar 0 eşittir A eksi 1 çarpı A eksi 4 eşittir 0. Buradan da arkadaşlar A eksi 1'imiz 0 olabilir. Ya da A eksi 4'ümüz 0 eşit olur. Buradan A eşittir 1. Buradan A eşittir 4. Şimdi geldik soruya tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Soruya dikkat edin. A'mız 2'den küçük olmak zorunda. Ama A'yı kaç bulduk burada? 4. O zaman A'yı 4 almıyorsunuz. A'yı 1'e alıyorsunuz. Bu durumda buradaki uzunluk 1, buradaki uzunluk 1. Verilen karesel bölgenin alanı ne oldu? 1'in karesinden bir birim kare bulunmuş olur Diyarbakır.